Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ağdam ve Kelbecer'den sonra bu kez Laçin için gözlerin çevrildiği Dağlık Karabağ'daki son durum temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce hepinize bir kez daha en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Evet değerli izleyiciler, uzun bir aradan sonra Ağdam ve Kelbecer'in Azerbaycan'ın kontrolüne geçtiği ve bu kez gözlerin Laçin için çevrildiği Dağlık Karabağ'dan çok sıcak bir gelişme haberi geldi. Değerli izleyiciler, malumunuz yirmi Kasım'da Ağdam, ardında yirmi beş Kasım'da ise Kelbecer Azerbaycan'a teslim edilmiş ve gözler Laçin'e çevrilmişti. dokuz Kasım'da Rusya'nın girişimiyle Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes kararı anlaşması çerçevesinde değerli izleyiciler, malumunuz Laçin bir Aralık'ta Azerbaycan'a teslim edilmesi gerekiyordu. Ancak bugün değerli izleyiciler bölgeden çok sıcak bir gelişme haberi geldi. Bu haritada da gördüğünüz gibi Ermenistan'ı Hankenti'ne bağlayan stratejik M on iki karayolunun üzerinde bulunan Laçin'in Ermenistan'da kalacağı iddia edildi. Rusya basınında yer alan haberde Laçin'in sözde kaymakamı Narek Aleksanyan'ın Laçin'in Ermenistan'da kalacağını dediği dile getirildi. Konu ile ilgili basına açıklamada bulunan sözde kaymakam Aleksanyan, taraflar arasında yani Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes kararıyla ilgili anlaşmada bir değişiklik olduğunu ve buna bağlı olarak Laçin'in Ermenistan'da kalacağını dile getirdi. Ve buna bağlı olarak Laçin'in Ermenistan'da kalacağını iddia etti. Hala Laçin'de çok sayıda insanın olduğunu ve isteyenin ayrılabileceğini, isteyenin ise kalabileceğini dile getiren Aleksanyan, Ermenistan'ı Laçin üzerinden Hankenti'ne bağlayan bu stratejik M on iki karayolunun ise tamamen açık olduğunu ve insanların rahat bir şekilde Laçin'den Hankenti'ne gidip gelebildiğini aktardı. Değerli izleyiciler, basına yansıyan bu iddialar eğer gerçekten doğruysa bu haber belki de son günlerde Dağlık Karabağ'da gelen en sıcak ve ilginç gelişme olarak kayıtlara geçecek. Değerli izleyiciler, malumunuz daha önceki yayınlarımızda Laçin üzerinden Hankenti'ni Ermenistan'a bağlayan böyle bir koridorun olacağından bahsetmiştik. Fakat Laçin'in tamamen Ermenistan'da kalacağı yönünde pek bile bir bilgi yoktu. İşte değerli izleyiciler, an itibariyle bölgeden basına yansıyan haberlerde Laçin'in Ermenistan'da kalacağı iddia ediliyor. Azerbaycan tarafında konuyla ilgili henüz bir açıklama gelmezken basına yansıyan haberlerde Laçin'in sözde kaymakamı Aleksanyan'ın Laçin'in Ermenistan'da kalacağını dediği aktarılıyor.
Evet değerli izleyiciler, işte Laçin bölgesinde Laçin'e ilişkin bu gelişmeler yaşanırken bir diğer gelişme ise değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'ın kuzey batısında Hankent'ini Kelbeçer üzerinde Ermenistan'a bağlayan sınır noktasında yaşanıyor. Bölgeden gelen haberlerde Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sınırın geçtiği bir noktada bulunan fakat çoğunluğu Azerbaycan tarafında bulunan Soğuk altın madeninin taraflar arasında tartışma konusu olduğu belirtiliyor. İşte değerli izleyiciler, bölgede Azerbaycan ve Ermenistan askerlerinin karşı karşıya geldiği ve sıcak bir çatışmanın yaşanmasına ramak kaldığı o anlar.
Չէ,
Evet değerli izleyiciler, işte Soğuk altın madeni bölgesinde Ermenistan ve Azerbaycan askeri bu şekilde karşı karşıya gelmiş. Değerli izleyiciler, Soğuk altın madeni ile ilgili Azerbaycan ve Ermenistan askerleri arasında bu sıcak temaslar yaşanırken yerel kaynaklardan konuyla ilgili farklı açıklamalar geliyor. Mesela Ermenistan Savunma Bakanlığı Azerbaycan askerlerinin altın madeni yatağına girmediğini iddia ederken bölgede bulunan köylüler ise Azerbaycan ordusuna bağlı askerlerin Soğuk altın madeni yatağına girdiğini ve kontrolü ele geçirmeye çalıştığını dile getiriyor. Evet değerli izleyiciler, Azerbaycan ve Ermenistan'ı bir kez daha karşı karşıya getiren Soğuk altın madeni işte tam da bu noktada bulunuyor. Yani bir diğer ifadeyle değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'ın sözde başkentini Hankent'ini kuzeyden Kelbeçer üzerinden Ermenistan'a bağlayan sınır hattının tam da ortasında bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, Azerbaycan ve Ermenistan askerlerinin bir kez daha karşı karşıya geldikleri ve çatışmanın kıyısında döndükleri nokta tam da bu bölge. İşte değerli izleyiciler, bu bölgede geçen bu gördüğünüz sarı renkli çizgi bu altın yatağının ne kadar stratejik bir noktada bulunduğunu gösteriyor. Bu haritada da gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, iki ülkeyi ayıran bu sınır çizgisi tam da altın maden yatağının ortasından geçiyor. İşte değerli izleyiciler, coğrafik açıdan böyle bir kritik noktada bulunan Soğuk altın madeni Azerbaycan ve Ermenistan'ı bir kez daha karşı karşıya getirirken özellikle yerel kaynaklar taraflar arasında yaşanan bu gerilimin Rus barış gücünün veya Rusya'nın devreye girmesiyle dinebileceğini dile getiriyor.
Aksi durumda bölgede taraflar arasında çıkacak bir sıcak çatışmanın dokuz Kasım'da Rusya'nın girişimiyle taraflar arasında varılan ateşkes sürecini de olumsuz etkileyeceğini dile getiriyor. Evet değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ haritasına baktığımızda az önce belirttiğimiz gibi Laçin bölgesinde bir hareketlik yaşanıyor. Bunun dışında ise değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'ın kuzey batısında yani Kelbeçer ilçesi sınırları içerisinde bulunan ve Azerbaycan'la Ermenistan'ı ayıran sınır hattının geçtiği noktada yer alan Soğuk altın madeninin bulunduğu noktada yaşanıyor. Evet değerli izleyiciler, bugün işte Laçin bölgesinden yani Laçin'in sözde kaymakamı Narek Aleksanyan'dan gelen açıklamalar gözleri bir kez daha Laçin'e çevirdi. Rusya basınında yer alan bu haritada da gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Ağdam Kelbeçer'in ardından Ermenistan'ın Laçin'i de bir Aralık'ta Azerbaycan'a vermesinin ardından Dağlık Karabağ'da böyle bir haritanın oluşması beklendiği dile getiriliyor. Fakat değerli izleyiciler, Laçin'in sözde kaymakamı Aleksanyan'ın yaptığı açıklamada eğer kastettiği Laçin ilçe sınırlarının Ermenistan'da kalması ise değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'da şu anda ekranda gördüğünüz böyle bir haritanın oluşması bekleniyor. Laçin'in Ermenistan'da kalacağı iddiasıyla kastedilen eğer sadece Laçin'in kent merkezi ise o zaman da böyle bir haritanın oluşması bekleniyor. Evet değerli izleyiciler, Ağdam ve Kelbeçer'in ardında Ermenistan'ın Laçin'i Azerbaycan'a vereceği bir Aralık nedeniyle gözlerin çevrildiği Dağlık Karabağ ilişkin bugün de aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, mutlu kalın.